Merhabalar arkadaşlar.
Onun da var, benim de var.
Bugün sizlerle birlikte ev yapacağız.
Kadar satmasın. Eğer kimse onun farkında
Sizce ne yapacağız? Normal evimizi tasarlayacağız. Yani havalı modeller isteyenler filan bu şeye gelebilir.
Neden gitmez biliyor musun?
Mesela şimdi öncelikle bunları silelim.
Zaman onun hakkını almak
Mesela nasıl desem?
satmak istediği zaman
Mesela şimdi burası tuvalet olacak. Zaten burası her zaman tuvalet. Burası annenin odası olacak. Burası mutfak olacak. Burası çocuk odası olacak.
Hiçbir şey anlamadım. Hak ödemek başka, hak almak başka.
Şimdi
Şimdi bu insanların
şu Rukiye Çetinkaya videosunu açayım. Şimdi öncelikle duvar rengimizi yapalım. Yer bu. Bundan bundan diyeceğim. Bundan.
Olsa bile onun zararı olur. Zaten aldığı haktan atıyorum 600 bin lira para alacaksa
Ben bu şeyden nefret ediyorum. Baksanıza ya.
Zaten o zamandan bu zamana tam 5 sene geçirmiştim ben.
Bundan.
Beni çok arıyor, ben kapatıyorum.
Bundan.
WhatsApp'tan yazıyor.
Bundan.
Şimdi de o kadar cesur olabilecek misin?
Bundan.
Çocuk olduğu için biraz aklı başında değildi çok. Aynen. Yaptığı şeyler ayıp mı değil mi farkında değildi.
Bundan.
Şimdi artık farkındasın. Aklın başında. Şimdiki vereceğin cevapları gerçekten hepimiz çok merak ediyoruz değil mi arkadaşlar?
Bundan.
Tabii ki de işte. Soruların yarısını tabii hazırladım.
Bu tuvalet ne zaman geldi? Bundan. Bundan.
Sen hiç konuşmadın.
Bundan.
Ben arabada bir şey yemedim. Bir de ben arkada oturuyorum. Benim arabadan midem bulanıyor. Midem bulandığı için hiçbir şey yemek istemedim de orada kustum. Ben seni
Şuraya. Bundan.
Bir şeylere binince kustum. Bir otobüs yolculuğu yapmıştım. Erken yaşlarımda. Çift katlı otobüsler vardı.
Bundan.
Yolda inanılmaz midem bulanır. Sabaha kadar otobüs beklerdim. Ama sabaha kadar. O kadar insan
Bundan.
Poşet taşımıştı bana. Yok yok senin Bundan. Poşet yetiştirirdim işte. Öyle bir sanatım var. Benim hatırladığım ama daha çok.
Bundan. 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 Bunlardan. Bundan.
Kız Şila nereye gitti?
Bilmem. Sonra bunu ya bakın işte ben şu şeyden nefret ediyorum. Hem nasıl desem böyle oluyor ya. Onu insan işte hiç sevmiyor.
Yatağına yatmış senin böyle uyuyor.
Bundan koyalım. Banyomuz böyle oldu. Mutfağımız içinde yorum yazıp like atmayı unutmayın. En az 20 like'da yatak odasını yapacağım anneyle babamla.